Dün katıldığı yayında en son okuduğu kitap soruldu. Şu anda İ Ching isimli bir kitap okuduğunu söyleyen Hakan Fidan bu kitabı kavga ederek okuduğunu söyledi. Gelin bu merak uyandıran kitabı birlikte inceleyelim.
İ Ching diye bir kitap. Değişimler kitabı. Artık ağır çekimde gidiyorum çünkü onunla kavga ediyorum biraz.
Dünyanın en eski kehanetler kitabı İ Ching ya da Değişimler kitabı.
Hem I Ching'in kadim bilgeliği hem de H Z. Muhammed'in S E V kırk yaşına kadar süren manevi seyrisülük ve nefis terbiyesi süreci, insanı kamil olma yolculuğunda farklı ama bazı noktalarda kesişen perspektifler sunar. İ Ching ve Manevi Yolculuk. İ Ching, Değişimler Kitabı, Çin'in en eski klasik metinlerinden biridir ve genellikle bir kehanet kitabı olarak bilinse de, aslında evrensel yasaları, değişimleri ve insan yaşamındaki döngüleri anlamak için bir felsefe sistemidir. Temelini Yin ve Yang prensiplerinden alır ve altmış dört heksagram aracılığıyla yaşamın tüm durumlarını ve bu durumlar karşısında nasıl hikmetli davranılacağını açıklar. Manevi yönü, İ Ching, kişinin içsel durumunu ve dışsal koşullarını anlamasına yardımcı olur. Kehanet yönü, geleceği pasif bir şekilde tahmin etmekten ziyade, mevcut durumu derinlemesine analiz ederek ve olası değişimleri öngörerek kişiyi daha bilinçli seçimler yapmaya teşvik eder. Bu, bir tür kişisel gelişim ve manevi farkındalık aracıdır. Her bir heksagram, bir yaşam dersi, bir davranış biçimi veya bir içsel durum hakkında bilgi verir. Kişi, heksagramları yorumlayarak kendini tanıma, evrenle uyum içinde olma ve zorluklar karşısında doğru yolu bulma yolunda ilerler. Bu, aslında bir tür nefis murakabesi ve hikmet arayışıdır. İnsanı kamil ile ilişkisi, İ Ching, sürekli değişen bir evrende dengeyi ve uyumu bulmaya odaklanır. Bu, insanın kendi içindeki çelişkileri aşarak bütünlüğe ulaşma çabasıyla paraleldir. Her ne kadar doğrudan insanı kamil terimini kullanmasa da, I Ching'in öğrettiği denge, bilgelik, adapte olabilme ve evrensel prensiplere uygun yaşama prensipleri, mükemmelleşmiş insan idealine ulaşma yolunda önemli adımlardır. H Z. Muhammed'in S A V seyri sülük ve nefis terbiyesi, H Z. Muhammed'in S E V kırk yaşına kadar süren hayatı, peygamberliğine hazırlık niteliğinde yoğun bir manevi tekamül ve nefis terbiyesi sürecidir. Bu süreç, vahiy almadan önce onun ruhsal olarak en yüksek mertebelere ulaşmasını sağlamıştır. Seyri sülük. H Z. Muhammed, seyri sülük, çocukluğundan itibaren örnek bir ahlaka sahipti. Gençlik yıllarından itibaren Mekke'nin gürültüsünden uzaklaşarak Hira mağarasına çekilmesi, bu seyri sülükün en belirgin aşamalarından biridir. Burada inzivaya çekilerek tefekkür etmesi, Allah'a yönelmesi, kainatın sırları üzerinde derinleşmesi, o manun ruhsal arınma ve yücelme çabasıdır. Bu, vahiy öncesi bir hazırlık süreci olup, kalbinin ilahi nura hazır hale gelmesidir. Nefis terbiyesi, H Z.
Muhammed S A V'in El-Emin, güvenilir lakabıyla anılması, onun her türlü maddi beklentiden ve dünyevi arzulardan uzak duran, dürüst, adil ve güvenilir bir şahsiyet olduğunu gösterir. Bu, nefsin arzularına karşı koyma, sabır, şükür, tevekkül gibi yüce ahlaki değerleri bizzat yaşayarak nefsi terbiye etme sürecidir. O, toplumsal kargaşa ve ahlaki yozlaşma içinde dahi kendi öz değerlerini korumuş ve geliştirmiştir. Bu süreç, onu Allah'a yakınlaşma ve insanlığa rehberlik etme görevine hazırlamıştır. İnsan isi temin noktasına erişim, H Z Muhammed, S A V, peygamberlik göreviyle birlikte insan-ı kamil mertebesinin en üst düzeyine ulaşmıştır. O, sözleri, fiilleri ve halleriyle en mükemmel insan örneğini teşkil etmiş, ilahi ahlakın yeryüzündeki tecellisi olmuştur. Osu'nun hayatı, bir beşerin ulaşabileceği en yüce makamı temsil eder ve insanlığa rehberlik eder. Karşılaştırma ve ilim bağlamında değerlendirme. İ Ching ve H Z Muhammed'in S A V manevi yolculuğu arasında doğrudan bir bağlantı olmasa da, insanın kemale erme çabası ve evrensel prensipleri anlama arayışı açısından bazı ortak noktalar bulmak mümkündür. bir. Denge ve uyum arayışı. İ Ching, evrendeki dengeyi ve uyumu anlamayı vurgular. H Z Muhammed'in S A V hayatı da hem bireysel hem de toplumsal hayatta adaleti, dengeyi ve uyumu tesis etme çabasının en güzel örneğidir. Her iki yaklaşımda kaos içinde düzeni, belirsizlik içinde istikameti bulmayı hedefler. iki. Kendini bilme ve gelişme. İ Ching, kişinin kendi içsel dünyasını ve dışsal koşullarını analiz etmesini sağlar. H Z Muhammed'in S A V seyri sülûk süreci de yoğun bir öz farkındalık ve içsel arınma ile karakterizedir. Her ikisi de insanın kendini bilmesinin ve sürekli olarak geliştirmenin önemini vurgular. üç. Hikmet ve bilgelik. İ Ching, semboller ve yorumlar aracılığıyla hayata dair derin bir bilgelik sunar. H Z Muhammed S A V sünneti ve hayatı ise ilahi kaynaklı bir hikmet ve rehberlik kaynağıdır. Her ikisi de doğru kararlar alma, zorluklarla başa çıkma ve erdemli bir hayat sürme konusunda kılavuzluk eder. dört. Değişime uyum. İ Ching, değişimin kaçınılmazlığını ve buna uyum sağlamanın önemini öğretir. H Z Muhammed S A V'in hayatı da, Mekke'den Medine'ye hicret gibi büyük değişimlere uyum sağlama, yeni toplumsal yapılar kurma ve farklı durumlar karşısında liderlik etme becerisini gösterir. beş. Kamil insan ideali. Her iki yolda, insanın potansiyelini tam olarak gerçekleştirmesi ve mükemmelliğe ulaşması idealini içerir. İnsanın evrenle uyumlu, bilge bir varlık olmasını hedeflerken, İslam tasavvufu, insanı kamili Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmış, tüm güzellikleri kendinde toplamış ve yaratılış gayesine ulaşmış varlık olarak tanımlar. H Z Muhammed, S A V'de bu idealin zirve noktasıdır. Sonuç, İ Ching, kadim bir felsefe sistemi olarak insanın evrensel döngülerle uyum içinde yaşamasını ve hikmetli seçimler yapmasını sağlarken, H Z Muhammed'in, S V, kırk yaşına kadarki manevi yolculuğu, ilahi iradeye teslimiyet, nefis terbiyesi ve ahlaki tekamülün zirve noktasını temsil eder. İkisi de insanın kemale erme yolculuğunda farklı kültürel ve dini bağlamlarda olsa da, derin bir öz farkındalık, bilgelik arayışı ve dengeye ulaşma prensiplerini barındırır. İlim bağlamında bakıldığında, bu iki farklı yaklaşım, insanın ruhsal ve entelektüel gelişimine dair evrensel hakikatlere işaret eder. Bu derin içgörülerle tasavvuf anlayışında da benzer temalar bulunabilir. Tasavvuf, İslam'ın mistik boyutunu temsil eder ve hakka ulaşma, nefsi arındırma ve evrenin sırlarını idrak etme yolculuğunu konu alır. Her iki sistemde de değişim, dönüşüm, içsel rehberlik ve sembolizm önemli yer tutar. I Ching'in heksagramları ve tasavvufi semboller, her ikisi de derin anlamları ifade etme aracıdır. Ayrıca her iki disiplin de hayatın zorlukları karşısında sabır, tevekkül ve basiret gibi erdemleri vurgular. Tasavvufta benzer nitelikte kitaplar, I Ching gibi doğrudan bir kehanet kitabı olmasa da, tasavvuf geleneğinde insanın içsel yolculuğuna rehberlik eden, evrenin sırlarını sembollerle açıklayan ve bireyin ruhsal tekamülünü hedefleyen birçok eser bulunmaktadır. Bu eserler, I Ching'in sunduğu gibi bir rehberlik niteliği taşır, ancak bunu daha çok metaforlar, kıssalar, şiirler ve hikmetli sözler aracılığıyla yaparlar. İşte bu nitelikteki bazı önemli tasavvuf eserleri: Mesnevi Şerif, Mevlana Celaleddin Rumi. Mevlana'nın en bilinen eseri olan Mesnevi, altı ciltten oluşan devasa bir şiir kitabıdır. İçerdiği sayısız hikaye, metafor ve alegori aracılığıyla tasavvufun derin sırlarını, insan ruhunun arayışını, ilahi aşkı ve nefsin terbiye edilişini anlatır. Mesnevi, I Ching gibi doğrudan bir soruya cevap verme aracı olmasa da okuyucuya kendi iç yolculuğunda rehberlik eder, dersler çıkarılmasını sağlar ve hayatın anlamını sorgulatır. İçsel değişim ve dönüşüm temaları bu eserde çok güçlü bir şekilde işlenir. Mantıkut Tayr, Feridüddin Attar, kuşların dili anlamına gelen bu eser, kuşların Simurg'u, ilahiliği bulmak için çıktıkları zorlu bir yolculuğu anlatır. Her bir kuş, insan ruhunun farklı özelliklerini ve engellerini temsil eder. Bu sembolik yolculuk, tasavvufun seyri sülûk, manevi yolculuk aşamalarını ve bu yolda karşılaşılan zorlukları tasvir eder. I Ching'in sembolik anlatımına benzer şekilde, Mantıkut Tayr'da semboller ve alegorilerle okuyucuya derin mesajlar iletir. Fütuhat Mekkiye, Muhyiddin İbn Arabi, Mekke Fetihleri adıyla bilinen bu anıtsal eser, tasavvuf felsefesinin en karmaşık ve derinlemesine işlendiği kitaplardan biridir. İbn Arabi, varlığın birliğini, vahdet-i vücud ve evrenin ilahi isimlerin tecellisi olduğunu anlatır. Kitap, I Ching gibi bir kehanet aracı olmasa da, evrenin işleyişi, insanın evrendeki yeri ve hakikat arayışı üzerine derinlemesine düşünceler sunar. Karmaşık yapısıyla, I Ching'in yorumlanması gibi dikkatli bir okuma ve anlama çabası gerektirir. Fususül Hikem, Muhyiddin İbn Arabi, yine İbn Arabi'ye ait olan bu eser, peygamberlerin ve önemli şahsiyetlerin hikmetlerini ve ilahi tecellilerini konu alır. Her bir bölüm, belirli bir peygamberin hikmeti üzerinden varoluşun, ve ilahi hakikatlerin farklı boyutlarını açıklar. Daha kısa ve özlü olmasına rağmen, tıpkı I Ching gibi sembolik ve yoğun bir anlatıma sahiptir. Bu eserler, I Ching'in yaptığı gibi evrensel ilkeleri, yaşamın akışını ve insanın içsel durumlarını sembolik bir dille yorumlayarak, okuyucuya derin bir bilgelik ve rehberlik sunar. Doğrudan bir kehanet mekanizmasına sahip olmasalar da, okuyucunun kendi hayatındaki olayları, içsel durumları ve kararları anlamasına yardımcı olan içsel bir dönüşüm aracı görevi görürler.